Merhaba sevgili Koç burçları, yükseleni Koç olan arkadaşlar, Mart ayı içerisinde astrolojide sizleri ne bekliyor? Onları bir değinelim dedik. Mart ayı Koç burçları için sosyal etkileşimlerin arttığı bir dönem olabilir. Yeni insanlarla tanışmak, arkadaşlık ilişkilerini güçlendirmek ve grup etkinliklerine katılmak için uygun bir zaman olabilir sevgili dostlar. Kariyer ve hedefler için Koç burçları Mart ayında kariyer hedeflerine odaklanabilirler. Yaratıcı projelerde yer almak, liderlik becerilerini geliştirmek ve iş hayatında ilerlemek için fırsatlar ortaya çıkabilir arkadaşlar. İlişkilerde daha fazla duyarlılık ve anlayış göstermek önemli olabilir. Partneriyle iletişimi güçlendirmek, anlayışlarını derinleştirmek ve duygusal bağlarını güçlendirmek için çaba harcamak gerekebilir diyor bize. Sağlık ve için Mart ayında sağlığına özel bir dikkat göstermek önemlidir diyor. Fiziksel aktiviteler, sağlıklı beslenme ve stres yönetimi Koç burçları için iyi bir denge sağlayabilir diyor. Ve yaratıcılık ve hobi, Koç burçları bu dönemde yaratıcılıklarını keşfetmek ve yeni hobilere yönelmek için fırsatlar bulabilirler. Yaratıcı ifadeler duygusal dengeyi destekleyebilir, ruhsal dengeyi destekleyebilir diyor sevgili dostlar. Mart ayı için sizleri astrolojik olarak böyle yorumluyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.